Geceleri sizi öldüren, gündüzleri yaptıklarınızı bilen ve sonra da belirlenmiş olan ecelin tamamlanması için gündüzleri sizi dirilten O'dur. Sonunda dönüşünüz O'na olacaktır. O zaman O, yaptıklarınızı size haber verecektir. O, kulları üzerinde egemen olandır. O, sizi gözetlemek üzere size melekler gönderir. Sonunda birinize ölüm gelince, elçilerimiz onun canını alırlar ve bunda hiçbir eksiklik yapmazlar. Gökten su indiren O'dur. Biz onunla her türlü bitkiyi bitirdik. O bitkiden bir filiz çıkardık, ondan da birbirine benzer ve benzemez şekilde üst üste binmiş daneler, hurmanın tomurcuğundan sarkan salkımlar, üzüm bağları, zeytin ve nar bahçeleri yetiştirdik. O halde meyve verirken ve olgunlaştığında her birinin meyvesine bir bakın. Kuşkusuz bütün bunlarda inanan bir toplum için elbette ibretler vardır.